İki tane çekicimiz var. Bu çekiçler çok işe yarayacak. Bu oyunu kay... Yok, kaybetmem sanki.
Bence etmezsin.
Etmem. Hayır. <laughs>
Buz gibi bir videoya hoş geldiniz. Ben başladım, yaşasın. <laughs> Hadi bakalım.
Başladık mı?
Evet, Nil ben başlayacağım dedi ya.
<laughs> Arkadaşlar hoş geldiniz Gostil ailesine. Bizi takip etmeyi unutmayın ve unutmayın bugün buz gibi bir oyunla birlikteyiz.
Like atmayı unutmayın.
Nasıl bir oyunmuş Nil? Buz gibi bir oyun. Adı ne?
Buz tuzağı.
Buz Tuzağı. Biz bu oyunu çok keyif alarak oynuyoruz. Görüyorsunuz çok oynadığımız <laughs> paketin halinden de bellidir. Değil mi?
Evet.
Açalım mı?
Açalım.
Haydi bakalım. İki tane çekicimiz var. Bu çekiçler çok işe yarayacak.
Pa pa pa.
Sonra görüyorsunuz bir oyun standımız var. Harika.
Ve
Ayaklı. Şöyle koyacağız. Ve
buz gibi buzlarımız var.
otuz sekiz adet buzumuz var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi rengarenk.
Ve ortaya koymak için küçük bir atımız var.
Aynen öyle.
Görebilir miyiz?
Peki bu oyun nasıl oynanıyor?
Nasıl?
Nasıl? Nasıl?
Nasıl?
Bu oyunu aldığımızda şöyle bir hata yaptık, siz yapmayın. Ne yaptık? Böyle buzları Allah Allah bu nasıl dizilecek diye böyle uğraştık durduk. Buzlar düştü, anlayamadık önce.
Bir gece uğraştık bununla.
Meğerse, meğerse şöyle olması gerekiyormuş.
<laughs>
Böyle.
Buzları dizerken ters çeviriyoruz ve hemen gördüğünüz gibi rahatça dizebiliyoruz.
Karışık dizebiliyoruz değil mi?
Aynen öyle.
Evet.
İstediğimiz gibi dizebiliyoruz. Bu renkler oyuna renk katsın diye başka bir işlevi yok.
Üç renk: mavi, açık yeşil ve beyaz.
Ve buzlar.
Buzlar.
Evet.
Arkadaşlar oyun amacı da ortadaki atı düşürmemek.
Evet. Şimdi kuralım. Söyleyeceğiz yine.
Herkes çekiciyle sırayla vuracak.
Evet.
Atı düşüren kaybedecek.
Diyoruz.
Pardon, bir şey sorabilir miyim?
Buyurun efendim.
Kutuplarda atın ne işi var?
Kutuplarda atın ne işi var? Güzel soru. Nilciğim, bu soruyu sana sevk ediyorum.
Çünkü bunlar gerçek buz değil.
<laughs>
<laughs>
Ama daha alakalı bir şey olsa daha iyi olmaz mıydı?
Mesela kutup ayısı.
Penguen.
Dizdik mi arkadaşlar? Düzdük. Şöyle bir baskı yapalım ki dümdüz olsun ve doink diyoruz. Ters çeviriyoruz. Tam ortadaki buzun üzerine atı yerleştiriyoruz. Gördünüz mü?
Tık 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 diye at buzların üzerinde gidiyor.
Şimdi birer birer çekiçle vurarak buzları düşüreceğiz.
Can.
<laughs> Düşürdükçe düşürdükçe buzlar azalacak. Bir noktada artık bir yarışmacı bunu düşürmek zorunda kalacak. Düşüren oyunu kaybedecek.
Kaybedecek.
Ben anladım.
Anladın mı?
Ben anladım. Herkes anlamıştır ben anladıysam.
Tamam. <laughs>
<laughs> İşlem tamam. Size güveniyorum.
Peki o zaman kimden başlasın?
Ben.
Hayır. Hep senden başlıyor, benden başlıyor bu sefer.
Ay ben. <laughs> Ben.
Hayır, hayır. Ya haksızlık bu.
Taş kağıt makas.
E, tabii ben ben bilmiyorum. Ben yap, ben başlıyorum.
Hayır. Hayır ben.
Taş kağıt makas. <laughs> Bay Gostil hiçbir şey dinlemedi.
Kağıt makas dinlemiyorum. Evet.
Evet. Bay Gostil vuruyor.
Vurdum.
Prenses Gostil. Bay Gostil. Prenses.
<laughs> Bye.
Bay Gostil.
Evet. Vurdum arkadaşlar.
Prensesin işi zorlaşıyor mu? Hayır. Ay, çiçek gibi olmuş orası. Bir, oo, iki tane düştü.
Benim vurduğum düşmedi henüz. Dolayısıyla vurmaya devam edeceğim.
Ha, devam mı ediyoruz? Tamam.
Evet.
Şu atı ortaya çekelim mi?
Hmm, at, bazen böyle sarsıntıdan at sağa sola kayabilir, onu elimizle düzeltebiliyoruz. Tamam, çok güzel. Aa,
Aha.
Gel.
arkadaşlar şimdi ben buna vurdum. Aradakiler düştü ama vurduğuma vurmak zorundayım yine. Dolayısıyla bu oyunu kay... Yok, kaybetmem sanki.
Bence etmezsin.
Etmem. Hayır. <laughs>
<laughs> Nil.
Siz ikiniz işbirliği yapmışsınız. Gördünüz mü arkadaşlar? Ne diyor? Ben ona vurursam kaybetmezsin, kaybetmezsin diyor birileri.
Kaybetmezsin, kaybetmezsin.
Nil.
Birileri öyle diyor.
Bence Bay Gostil'e koca bir bardak buzlu su içirelim.
Eee.
Ama hasta olurum.
Tamam. Aa.
<laughs>
Hayır.
<laughs> Tamam.
Hayır.
O zaman Bay Gostil'i koruyalım.
Güzel bir oyun muydu?
Oyun da.
Bu ceza.
Oynayalım mı? Sen iki dakikada düşürüyorsun zaten.
O zaman
<laughs>
şimdi göreceksiniz.
Göreceğiz.
Evet.
Başlıyoruz. Bu sefer prenses başlıyor.
Eee. Ben.
Prenses. Bay Gostil.
Ben vuruş, bir vuruşta hepsini düşürmek istiyorum.
Prenses.
Aa, ön... hile yaptı. Hileyi gördünüz.
Hayır.
Önce buna vurdun.
Ben bunu buna vuracaktım.
Bak kamera kayıtlarını çıkartırım şimdi.
Kaydı. Kaydı ama.
Peki öyle olsun.
Tamam.
Tamam peki.
Kritik zamanlarda olsa bunun için başa sarılabilirdi de.
Yani şimdi ona vurmuyorum.
Dokunu, dokunu, dokunu.
Dokundun mu?
Evet.
Nereye dokundun?
Buna.
<laughs> Yakalandın.
Benim elim kaydı.
O dokununca eli kayıyor. Ben dokununca dokunmuş oluyorum. Nasıl oluyor bilmiyorum ama.
Çok yavaş ve emin gidiyor bu sefer Bay Gostil.
Hı.
Aha.
Çivi çakıyormuş gibi.
Ben bunun kaybedeceğini bildiğim için. <laughs>
Bak sen nasıl öyle emin olabiliyorsun? Allah Allah, enteresan.
Dokundum, dokundum, vursana, vursana.
Tamam tamam. Tamam be tamam.
Oh, artık hep yukarıdan alıyorum, yakından.
Vur, vur, vur.
Bay Gostil vuruyor. Ve prenses. İşimiz zorlaştı mı?
Hmm.
Evet, çok kritik anlar.
Havaya girdik, havaya.
Dım dım. Dım dım. Dım dım.
Dım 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 dım.
Kalp hızlı atıyor.
Şimdi çok tehlikeli bir hamle yapacağım arkadaşlar.
Bakacağız Bay Gostil.
Eğer düşündüğüm gibi olursa şuranın tamamını düşüreceğim. Düşündüğüm gibi olmayabilir ama.
Ne yapacak acaba?
E, hepsine vurdum.
Hayır, gösterdim. Sen de.
Strateji geliştirdi. <laughs> Pek düş
Evet.
Ben ne?
ama hala onu bir dakika bir dakika bir dakika vurduğun gitmedi ki.
Ha, doğru.
Diğerleri düştü.
Aynen öyle.
Aha. <laughs> Bir dakika, bir dakika, bir dakika, şu anı görüntülemek istiyorum.
Hani ben kaybedecektim?
Nil, buzu getir.
Ben İçmeyecek.
<laughs> Buzu getir. Hmm, işte kıyamıyoruz. O zaman bir dakika.
Arkadaşlar bu noktadan sonra oyunun kaderi değişemiyor artık. Maalesef yine kaybettim.
Bir dakika, Bay Gostil'i biraz can çekişirken yapabilir miyiz? Görebilir miyiz? Düşünceleriniz? Nasıl bir hata ettiniz acaba?
Düşüncelerim.
Hepsini düşürerek.
Ee, arkadaşlar bu çok güzel bir strateji oyunu.
<laughs>
Ama bazen dokunduğumuz değil de diğeri düşünce böyle çok zeki olduğunuz halde çok zeki olduğunuz halde yenilebiliyorsunuz.
İşler planladığınız gibi gitmeyebiliyor.
Yani demek ki zekiler de yenilebiliyormuş. Hayret.
Gerçekten zeki arkadaşlar.
<laughs> Ay teşekkür ederim.
Bütün video ayarlamalarını bu yapıyor.
Bu, bu, bugün hep babaya bu diyor Nil.
Bu bakar mısın bir de?
<laughs>
<laughs> Peki bitiriyorum o zaman.
Evet. Son darbeye vuruyoruz.
Arkadaşlar Gostil ailesini takip etmeyi unutmayın.
Bir dakika.
Hayır, birlikte vuralım.
Sizinle birlikte olmak çok güzel.
<laughs>
Uhu, işte bu.
Görüşmek üzere. Bay bay.
Görüşürüz. <laughs>
Bye bye.